Merhaba sevgili öğrenciler. beşinci sınıf matematik dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde doğal sayılarda işlemler konusunda parantezli işlemlerin nasıl yapıldığını, ardından da problem çözümünün nasıl yapıldığını hep birlikte öğreneceğiz. Öncelikle parantezli işlemlerle başlayalım. Arkadaşlar, parantezli işlemleri anlayabilmek için herhangi bir parantezin olmadığı bir dört işlem sorusu bize verilsin ve sonucunu birlikte bulalım. Öncelikle çarpma işlemini, sonra çıkarma işlemini yapalım arkadaşlar. Önce çarpma işlemini yaparsak altı kere yedi kırk iki buluruz. kırk ikiden de dördü çıkartarak sonucu otuz sekiz bulduk. Peki önce çıkarma işlemini yaparak işlemi yaparsak nasıl olur arkadaşlar? yediden dört çıkartırız, üç buluruz. altı ile de üçü çarparsak on sekiz buluruz. İki farklı sonuç bulduk burada bakıldığı gördüğünüz üzere. Farklı işlem sırası sonucu etkilemektedir. Demek ki bu gibi durumlarda parantez kullanılarak önce hangi işlemin yapılması gerektiğinin belirlenmesi gerekiyor arkadaşlar. altı çarpı yedi eksi dört işleminin de eğer parantez belirle belirtilirse hangi işlemin daha önce yapıldığını daha iyi anlamış oluruz. Eğer altı çarpı yediyi önce yapmamız gerektiği verilirse ilk olarak parantez içindeki çarpma işlemi yapılır ve sonuca ulaşılır, otuz sekiz bulunur diyoruz. Demek ki parantez çok önemli ve parantez konulmuşsa bir öncelik vardır. Bunu sakın unutmuyoruz. Öncelikli olarak o işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Örnek üzerinde incelemeye başlayalım dilerseniz. Parantezli bir işlemimiz var. Parantezi gördüğümüzde işlemde bir öncelik olduğunu unutmuyoruz. Yani öncelikle hangi işlemi yapacağız? kırk dört eksi otuz bir işlemini yapmamız gerekiyor. kırk dörtten otuz bir çıkartırsak arkadaşlar sonucu on üç buluruz. Bulduğumuz on üç sayısıyla şimdi yirmi biri çarpabiliriz. Önce parantezi yaptık. yirmi bir çarpı on üç işlemini de yaparsanız iki yüz yetmiş üç sonucuna ulaşırız diyoruz. Yine bir başka sorumuz var. Bu soruda da bir üslü sayımız var. dördün karesini almamızı istiyor. Parantezi yaptıktan sonra üslü sayıları normal sayıya çevirip sonra çarpma işlemini yapacağız arkadaşlar. Burada da önemli kısım orası. Önce parantezi yapıyoruz. on bir eksi beşten sonucumuz altı çıkar. Sonra dördün karesini çeviriyoruz. dört çarpı dörtten on altı. on altı ile altıyı çarparak nihai sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Sonucumuz doksan altı. Şimdi burada söylemek istediğimiz bir şey var arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Ee, yolda giderken arkadaşlar arabalar arasında herhangi bir üstünlük yok değil mi? Hepsi e, bir şekilde yolda kendi seyrinde, kendi güzergahında gidiyor. Ama arkadan bir ambulansın ya da bir itfaiyenin geldiğini ya da bir polis arabasının geçtiğini gördüğümüzde hemen e, öncelik vermemiz gerektiğini biliyoruz. Eğer öncelik vermezsek trafik kurallarını ihlal ederiz. Şimdi burada da matematiksel işlemlerde de parantez arkadaşlar önceliklidir.
Parantez öncelikli. Bunun nasıl olduğunu da anlattık zaten. Burada bir kez daha hatırlattık. Parantezi gördüğümüzde öncelikli olarak yapmadığınız takdirde yanlış yapma ihtimaliniz çoğalıyor. Hemen bir başka sorumuz var. Devam edelim. kırk altı eksi elli dört bölü dokuz işleminde parantez verildiğine göre o zaman dikkat ediyoruz. Öncelikli işlemimiz ne? elli dört bölü dokuz. elli dördü dokuza böleceğiz arkadaşlar. elli dört bölü dokuz kaç eder? Tabii ki altı eder. Sonra kırk altıdan artık altıyı çıkartırsak kırk sonucunu elde ederiz diyoruz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Yine hem parantezin hem de üslü sayının olduğu bir soru var. Öncelikle parantezi yapalım. dört çarpı dörtten on altı. Sonrasında üslü sayıyı hemen çeviriyoruz. sekiz çarpı sekizdir arkadaşlar sekizin karesi. sekiz çarpı sekiz de altmış dörde eşittir. altmış dördü yazıyoruz. Şimdi altmış dört ile on altıyı böldüğümüzde sonuç dörttür şeklinde bulunur diyoruz. Yine bir başka sorumuzla devam ediyoruz. Soruda diyor ki arkadaşlar, bu işlemin sonucunun dokuz olması için parantez nereye konmalıdır diye sormuş bize. Şimdi öncelikle deneyelim. altmış üç bölü dokuz yapıp sonra iki çıkarttığımızda dokuz elde edecek miyiz? Elde etmemizi istediğimiz sayı bu. altmış üçü dokuza bölersek kaç kalır arkadaşlar? altmış üç bölü dokuzdan yedi sonucunu elde ederiz. yediden iki çıkarttığımızda beş oluyor. İstediğimiz sonuç değil. O zaman tekrar parantezi başka bir renkte değiştirelim. dokuz eksi iki ile yaptığımızda, yani tekrar yazalım, altmış üç bölü dokuz eksi iki yapıyoruz. Bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar dokuz eksi ikiden yedi kalır. altmış üçü şimdi yediye bölersek sonucumuz dokuz olur. Demek ki o zaman parantezi nereye yazmamız gerektiğini sorduğumda arkadaşlar şunları silelim, kırmızıları. Demek ki parantez bu yeşille yazdığımız şekliyle yazılması gerekiyor. Son sorumuz bu konuyla ilgili. Parantezli işlemlerde son sorumuzda birlikte çözelim. Kimdeydi öncelik arkadaşlar? Parantezde. yirmi beşten on beş çıkartırsak sonucumuz on kalır. Sonra üslü sayıyı çeviriyoruz sekiz şeklinde. sekiz çarpı ondan da sonucun seksen olduğunu yine bulmuş olduk. Böylelikle arkadaşlar parantezli işlemlerin nasıl yapıldığını bulduk. Hep birlikte dilerseniz problemlerle devam edelim. Sevgili arkadaşlar, problemler konusuyla devam ediyoruz. Problemler konusunda dört işlem içeren problemleri çözeceğiz. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeyi detaylı bir şekilde öğrenmiştik. Şimdi bu dört işlemin bir arada olduğu problemlerin nasıl çözüldüğünü birlikte öğreneceğiz. Öncelikle soruyu dikkatli bir şekilde okumak çok önemli arkadaşlar. Dikkatle okumamız gerekiyor. Arkasından problem çözerken bizden ne istenildiğini sormamız gerekiyor. Ne isteniliyor? Bunu bilmemiz gerekiyor. Üçüncü olarak da hangi işlemi yapmamız gerektiğini dikkatli bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Bu adımları dikkat ederek dikkatli bir şekilde yaparsak problemi rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi bir örneğimiz var. Yukarıda bir beyaz eşya dükkanında yer alan bazı ürünlerin fiyatları verilmiş arkadaşlar. Devam edersek üç tane problemimiz var. Bunları çözmemizi istiyor. Birer tane televizyon ve buzdolabı alan müşteri kaç lira öder? Bir müşteri var gelmiş, bir tane televizyon almış arkadaşlar, bir tane de buzdolabı alıyor. Ne kadar öder diyor. Tabii ki ikisinin toplamı kadar öder değil mi? Ne isteniyor bizden? Toplam ödenecek miktarı istiyor değil mi? Toplam ödenecek miktar ikisinin toplamı kadardır. Yani bu iki sayıyı toplayarak sonucu buluyoruz. Alt alta yazdık arkadaşlar ve tek tek topladığımızda sonucun beş bin dört yüz altmış sekiz olduğunu görmüş olduk. Hemen devam edelim. Yine bir başka sorumuz var. iki yüz elli liralık indirim kuponu bulunan bir müşteri birer tane çamaşır makinesi ve fırın alıyormuş arkadaşlar. Buna göre müşteri ne kadar ödeme yapar diye soruyor. Şimdi burada dikkat edeceğiz. İndirim kuponumuz var. Demek ki bu indirim kuponunu en son ödenecek miktardan düşüreceğiz. Yani çıkarma işlemi yapacağız arkadaşlar. Birer tane çamaşır makinesi ve fırın alıyor. Şimdi çamaşır makinesinin fiyatının ne kadar olduğunu bir hatırlayalım. Geriye dönüş yapıyoruz. bin yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Ve e, fırın almıştı dört yüz doksan dokuz liraya. bin yüz doksan dokuz ile dört yüz doksan dokuzu toplayarak öncelikle ne kadar ödediğini bulalım. bin yüz doksan dokuz artı dört yüz doksan dokuz yapıyoruz arkadaşlar. İşlemleri topladığımız zaman bin altı yüz doksan sekiz lira bir ödeme yapar. bin altı yüz doksan sekiz lira tutuyor. Ama diyor ki bu beyefendi, benim iki yüz elli liralık bir indirim kuponum var. Bunu kullanmak istiyorum. Bunu nasıl kullanacak? iki yüz elli lirada indirim istiyor demek aslında. iki yüz elli lirayı da bin altı yüz doksan sekizden çıkartırsak bin dört yüz kırk sekiz liralık bir ödeme yapar diyoruz arkadaşlar. Ne kadar basit olduğunu görmüş olduk. Yine aynı sorunun devamıyla devam ediyoruz arkadaşlar. dört bin iki yüz elli lirası olan bir müşterimiz var. dört bin iki yüz elli lirası var. İki tane fırın, bir televizyon satın alıyor. Kalan parasıyla bir adet çamaşır makinesi alabilir mi diye sormuşlar. Şimdi arkadaşlar fırının fiyatını hatırlayalım. Kaç liraydı? dört yüz doksan dokuz lira. İki tane aldığına göre o zaman iki ile çarparak ne kadar ödemesi gerektiğini bulmamız gerekmez mi? Bulunur. Gerekir tabii ki.
dokuz yüz doksan sekiz lira öder arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir tane de televizyon alacaktı. Televizyonun fiyatını da hemen hatırlayalım. iki bin iki yüz kırk dokuz liraydı arkadaşlar. iki bin iki yüz kırk dokuz lirayı da o zaman fırınların üzerine ekliyoruz ne kadar olduğunu bulmak için. Topladığımızda üç bin iki yüz kırk yedi lira tutuyor ödenmesi gereken miktar. Bizim ne kadarımız vardı? dört bin iki yüz elli liramız vardı. dört bin iki yüz elli liradan ödememiz gereken üç bin iki yüz kırk yedi lirayı arkadaşlar çıkardığımızda kalan miktarı bulacağız. Kalan miktarın çamaşır makinesi almaya yetip yetmediğini bulacağız birlikte. Çıkarttığımızda arkadaşlar kalan sonucumuz bin üç lira oluyor. Şimdi acaba bin üç liraya bir e, çamaşır makinesi alabilir mi? Bakıyoruz, çamaşır makinesinin fiyatı bin yüz doksan dokuz liraydı. bin üç lira bin yüz doksan dokuz liradan daha az bir miktar olduğu için ne yazık ki çamaşır makinesi alamadan sadece iki tane fırın ve bir tane televizyon alarak müşterimiz ayrılıyor diyoruz. Böylelikle soruların nasıl çözüldüğünü öğrenmiş olduk. Bir başka sorumuzla devam edelim. Sıradaki sorumuzda bir etek ve gömleğe yetmiş iki lira ödeyen Arzu Hanım bir tane etek ve bir gömleğe. O zaman şöyle yazalım. Etek artı gömlek. Şöyle kutular içerisine de alalım. Ne kadar ödemiş arkadaşlar? yetmiş iki lira ödemiş. Devam edelim. Bir etek ve üç tane aynı gömlek alsaydı yüz kırk altı lira ödeyecekmiş arkadaşlar. Bir tane etek ve aynı gömlekten üç tane daha alsaydı, bir aldık, ikinciyi aldık arkadaşlar ve üçüncüyü aldık, gömlekleri aldık. yüz kırk altı lira ödeyecekmişiz. Yazdık sevgili arkadaşlar. Gömleklerden her birinin fiyatı aynıymış. Peki buna göre bir gömleğin fiyatının ne kadar olduğunu bulmamızı istiyor. Aradaki fiyat farkı iki gömleğin fiyatına eşit arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bakın hemen görelim. Bir etek ve bir gömleğin fiyatı altta da var. yetmiş iki liraydı değil mi? Evet. Şimdi yetmiş iki liranın üzerine iki tane gömlek eklediğimizde yüz kırk altı lira elde ediyorsak yüz kırk altı eksi yetmiş iki bize iki tane gömleğin fiyatını veriyor demek. İki tane gömleğin fiyatı yüz kırk altı eksi yetmiş ikiden yetmiş dört liradır diyoruz arkadaşlar. İki gömlek yüz yetmiş dört liraysa, iki gömlek arkadaşlar bu. İki gömlek yetmiş dört ise bir gömleği bulmak için ne yapmamız lazım? yetmiş dördü ikiye bölmemiz lazım. yetmiş dördü ikiye böldüğümüzde de bir gömleğin fiyatının otuz yedi lira olduğunu bulmuş olduk. Bakın dikkatli bir şekilde, detaylı bir şekilde soruyu okuyup analiz ettiğimizde ne kadar basit çözüldüğünü hep birlikte görmüş olduk arkadaşlar.
Son sorumuzda devam ediyoruz. Bir otelde bir kısmı iki yataklı, bir kısmı üç yataklı olan yirmi tane odamız varmış. Güzel bir soruyla şu anda karşı karşıyayız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu otelde toplam elli iki tane yatak bulunduğuna göre üç yataklı oda sayısını bulmamızı istiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, yine detaylı bir şekilde öğrenelim. Bazı odalar üç yataklıymış. Bir tane daha yapalım. Bazı odalar üç yataklı gidiyor. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Ve bazı odalarda ikişer yataklıymış değil mi? Yine kaçar tane olduğunu bilmiyoruz. Toplam sayıyı biliyoruz ama. Şimdi bunu yaptıktan sonra devam edelim. Sonuçta burada kaç tane oda var arkadaşlar? yirmi oda var. Toplamı biliyoruz. Kaçar tane olduğunu bilmesek de yirmi odamız var. Şimdi üç yataklı bir kısmı da iki yataklı dedi. Eğer bu oteldeki odaların hepsi üç yataklı olsaydı yirmi çarpı üç yapmaz mıydık arkadaşlar? Yani üç yatak sayısını bulmak için yirmi ile üçü çarpardık, altmış şeklinde bulundur. altmış yatak olması gerekirdi. elli iki yatağımız olduğuna göre altmıştan elli ikiyi çıkartırsak sekiz tane fark kalıyor diyoruz. O zaman şimdi yirmi çarpı üç yapıyoruz arkadaşlar. altmış yatak var ama bizim elli iki tane yatağımız vardı hatırlarsanız. altmıştan elli ikiyi çıkartıyoruz. Sonuçta sekiz yatak farkımız kalıyor değil mi? sekiz yatak kaldığına göre yirmiden de sekizi çıkartıyoruz sevgili arkadaşlar. on iki tane sonuç elde ediyoruz. sekiz çarpı on iki, sekiz çarpı ikiden o zaman iki ile çarparsak arkadaşlar sekiz tane odamız vardı. sekiz ile ikiyi çarparsak on altı tane yatak burada oluyor. Toplam yatak sayısını bulduk. sekiz odamız vardı. iki ile çarparak yatak sayısını bulduk. on iki tane odamız vardı. üç ile çarptık sevgili arkadaşlar. on iki çarpı üçten de otuz altı yatağımız o vardır diyoruz. Peki bana üç yataklı oda sayısını bulmamızı istemişti zaten. Ne kadar olduğunu rahatlıkla bulduk. otuz altı yataktır diyoruz. Toplamda da zaten ikisini topladığınızda elli iki yatak yani sonuca ulaşmış, ulaşılmıştır diyebiliriz. Böylelikle dört işlemle problem çözmenin nasıl yapıldığını, soruların nasıl okunduğunu, nasıl analiz yapıldığını, hangi işleme nasıl karar verildiğini hep birlikte görmüş olduk arkadaşlar. Daha iyi öğrenebilmeniz için bolca soru çözmeniz gerekiyor. Bolca soru çözerek pekiştirmenizde fayda var. Bir sonraki dersimizde kesirler konusunda buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.